Liko! Liko!
Leli.
Ay çok güzel.
Leko.
Ha, kimin sesi böyle çıkar ki? Leli.
Yaşı büyük insanların sesi böyle çıkıyor akıllım. Bak bu da prenses. Liko!
O zaman bu da ördekten gelsin. Bak Leli bak bak.
Haha, ördekler çok tatlı Leli diyorlarmış. Bil bakalım bunu kim diyor? Liko!
Ha, bunu bilemeyecek ne var? Tabii ki kılavuz.
Lülü. Leko.
Lülü.
Liko!
Lülü.
Liko! Liko! Liko neredesin? Öf, ne güzel oynuyorduk. Yine nereye kayboldun Liko?
Lelicik. Cik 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 cik.
Aa! Ay Liko ya! Ödümü patlattın.
Küstün mü Leli? Ama bak ne güzel kuş sesiyle seslendim sana.
Küserdim aslında ama kuş sesi hoşuma gitti. O yüzden küsmüyorum. Ha ha!
Leli. Liko.
Aa, kılavuz.
Kılavuz gelmiş.
Birbirinize seslenip duruyordunuz. Ben de oyununuza katılmak istedim. Nasıl bir oyun pek anlamadım ama.
Oyun değil kılavuz. İsimlerimizin uzaktan söylenince, yakından söylenince, sonra başka kişiler söyleyince nasıl duyulduğunu anlamaya çalışıyorduk.
O yüzden de geldiğini hiç fark etmedik.
Hadi beni fark etmediniz. Arkadaşlarımızı nasıl fark etmezsiniz?
Düşyeri kitapla birbirinden öğrenceli kitapları okumaya, dinlemeye, izlemeye ne dersin? Düşyeri app'i indir, en güzel video kitapları oku, izle, dinle.
Aa, arkadaşlarımız gelmiş. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze, hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece, bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Kılavuz isim söylemece oyunumuza devam edelim mi? Hem bak arkadaşlarımız da gelmiş. Hep birlikte oynarız.
Aslında benim aklıma çok güzel bir oyun geldi. Sizin isim söylemece oyununuza da benziyor biraz.
Ay hadi söyle hemen kılavuz.
Çok güzel bir oyun geliyor, hissediyorum.
Bakalım Liko doğru mu hissediyormuş? Oyunumuz şöyle. Hani siz isimlerinizin uzaktan yakından farklı duyulduğunu fark etmiştiniz ya.
Evet.
Ettik vallahi.
İşte uzaktan sesleri farklı duyduğumuz gibi nesneleri de farklı görürüz.
Aa.
Gördüğümüzün tam olarak ne olduğunu anlayamayız. Örneğin Uzaktan baktığımızda bir ayvayı portakal sanabiliriz.
Anladım. Oyunda uzaktaki bir nesneye bakıp onun ne olduğunu bilmeye çalışacağız. Doğru değil mi?
Harikasın Liko, doğru. Oyunumuzda üç tane nesnenin resmi olacak. Bu resimlerin önce birini Liko bulacak ve Leli'ye seslenecek. Leli benim dur dediğim yerde duracak ve Liko'nun yanındaki resmin ne olduğunu bilmeye çalışacak. Bilmek için Liko'ya resimdeki nesne hakkında sorular soracak. Resimdekinin aynısı Leli'nin etrafında bir yerde var. Resimdekini bildikten sonra onun aynısını bulup koşarak Liko'ya götürecek. Ve bu defa da Leli ikinci resmin yanına gidecek ve Liko resimdekini bilmeye çalışacak. Kum saatinin süresi bitmeden üç resmi ve bu üç resimdeki nesnelerin ortak özelliğini bulmanız gerekiyor.
Ay çok heyecanlıyım. Ya bilemezsem Liko?
Ben sana güveniyorum Leli. Arkadaşlar siz de Leli'ye yardım edin olur mu?
Artık oyuna başlayalım mı? Ne dersiniz?
Başlayalım.
Peki siz arkadaşlar oyuna hazır mısınız? Hazırız! O zaman Liko koşup resmin yerini bulsun. Oyunumuz uğurlu olsun. Oyunumuz başladı. Kum saati akıyor.
Nerede bu resim? Nerede? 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 Hı. Güzel resim, tatlı resim. Neredesin? Buldum, buldum. Leli koş gel, resmi buldum.
Yaşa Liko. Neredesin?
Buradayım Leli.
Leli dur. Şimdi burada Liko'nun yanındaki resimde ne olduğunu bulmaya çalışmalısın.
Mavi bir şey var resimde. Ama mavi bir ne var ki? Kanat mı görüyorum? Aa evet evet kanat. Liko, resimde mavi renkli kanatları olan bir şey mi var?
Yaşa sen Leli. Mavi renkli bir şey, kanatları da var.
Ama adını söylemen gerekiyor Leli.
Adı, adı şey, kanatları varsa o bir kelebek olabilir mi?
Kanat görünce aklına bir tek kelebek mi geliyor Leli? Kanatları olan başka bir canlı bu. Hani ben bugün sana onun gibi seslenmiştim ya. Lelicik, cik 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 cik. Hatırladın mı?
Hatırladım Liko. Kuş, resimdeki mavi bir kuş. Cik cik diye öten güzel bir kuş.
Harikasın Leli. Hadi şimdi etrafına iyice bak ve mavi kuşu bulup resminin yanına götür.
Ama ben mavi kuşu nasıl bulacağım ki? Hepsi uçup gidiyor kılavuz.
Hadi ama Leli. Söylenmeden önce etrafına iyice bir bak. Belki bir ağacın altında senin onu almanı bekleyen bir kuş bulursun.
Hmm. Ağacın altında mı? İşte mavi bir kuş. Geliyorum Liko, bekle beni.
Bak aynılar. Şimdi gidip diğer resmi bulmam lazım.
Koş Leli, hızlı koş.
Resim, resim neredesin? Resim. Ay işte orada bir resim. Buldum Liko, resmi buldum, gel.
Hemen de buldu. Kimin arkadaşı be? Geliyorum.
Şimdi dur Liko.
Durdum.
Öyle minik minik adımlarla yürüyünce durmuş olmuyorsun ki Liko. Hile yapmak yok. Geri gel bakayım. Burada duracaksın.
Ay tamam ya. Burada dururum, ne olacak? Zaten benim Şahin gibi gözlerim vardır kılavuz. Bak nasıl da hemen bileceğim resimdekini. Neymiş bakalım? Kırmızı kuyruğu var. Leli, kırmızı kuyruğu olan bir şey değil mi o?
Evet Liko, doğru dedin. Ne olduğunu bulabildin mi?
Bekle Leli'yi, bulacağım şimdi. Balona benziyor ama balon mu acaba o? Kırmızı güzel bir balon galiba.
Hayır Liko, hadi iyi bak. Balon değil, başka bir şey.
Hı, balon değil mi? Ne olabilir ki o zaman? İp gibi kuyruğu olan başka ne var? Düşün Liko, düşün, düşün, düşün. Ay bulamıyorum.
Zaman azalıyor Liko.
Hı?
Acele et.
Arkadaşlar lütfen yardım edin. İp gibi kuyruğu olan balondan başka ne var biliyor musunuz siz?
Biliyoruz.
Bana da söyleyin, ne var?
Uçurtma.
Hı? Tabii ya, o bir uçurtma. Leli resimdeki bir uçurtma.
Bildin Liko, bildin. Ha ha. Hadi uçurtmayı bul.
Gördüm seni uçurtma. Benim uçurtmam en yükseğe çıkar. Ha ha.
Ben de, ben de uçurmak istiyorum Liko.
Olmaz Leli, zamanımız az. Sonra uçururuz.
Liko haklı. Acele etmezseniz oyunu bitiremeyeceksiniz.
Ay tamam, hemen son resmi bulmaya gidiyorum. Hemen bulmam lazım. Bulamazsam oyunu bitiremeyeceğiz. Nerede ki acaba? Hı? Ali'ciğim o ne? Aa resmi bulmuşum. Ha buldum Leli, koş, resmi buldum.
Hı? Geliyorum Liko.
Burada durabilirsin Leli.
Burada durdum ve işte orada. Liko, Liko.
Leli yine kum saatini unuttu galiba arkadaşlar.
Ay unutmadım, unutmadım. Hemen resimdekinin ne olduğunu bulacağım. Kılavuz, kanatlar görüyorum yine. Kılavuz yanlışlıkla tekrar kuş resmi koymuş olabilir misin?
Olamam Leli. Bence o bir kuş değil zaten. Kanatları olan başka neye benziyor sence?
Kanatları olan başka şeyler. Kelebek değil, arı değil. Başka kanatları olan ne var? Kılavuz küçük bir ipucu versene. Lütfen.
Hmm, minik bir ipucu. Resimdeki kanatları olan bir araç.
Kanatları olan bir araç mı? Buldum, buldum Liko. Resimdeki bir uçak.
Hayır Leli, resimdeki bir uçak değil. Ama yaklaştın, uçağa benziyor.
Ha? Uçağa benzeyen başka bir araç. Ay biliyordum ama aslında neydi? Heliposter mi? Hmm, helikop.
Helikopter. Helikopter Liko.
Ha evet Leli, helikopter.
Neredeymiş bakalım bu helikopter? Teşekkür ederim kılavuz. Sen çok iyi bir arkadaşsın. Yakala Liko.
Hı?
Şimdi bulduğunuz bu üç resimdeki nesnelerin ortak özelliğini söylemeniz lazım. Bir de acele etmeniz lazım. Çünkü kum saati bitmek üzere.
Resimlerde neler vardı? İlk resimde bir kuş vardı.
İkincisinde çok güzel bir uçurtma vardı.
Üçüncüsünde de helikopter vardı.
Kuş uçar, helikopter de uçar.
Uçurtmalı uçar. O zaman bunların ortak özelliği...
Üçünün de uçabiliyor olması. <laughs> Oyunumuzda bize katıldığınız için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Tekrar gelin, hep gelin. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi.
Kaçamazsın benden. Hemen gel buraya elma. Ha ha, yakaladım onu. <laughs>
Aa Pisi, ne yapıyorsun öyle?
Elmamı kovalıyordum Cucu. Elimden düştü ve buraya kadar yuvarlandı. Ama sonunda yakaladım onu bak.
Aferin sana.
Sağ ol Cucu. Hmm. Hmm. Çok güzelmiş elma, sırı sırı.
Ha? Dur dur. Isırma sakın, ben varım burada.
Hem sen de kimsin? Elmanın içinde ne yapıyorsun?
Ben bir kurtçuğum. Bu elmanın içinde karnımı doyuruyorum.
Aa, kurtçuklar elmayla mı karnını doyurur?
Biz kurtçuklar kestane, fındık, fıstık, kiraz gibi yiyeceklerle de karnımızı doyururuz Pisi. Midene gitmemem için beni ısırmaman gerekiyor.
Tanıştığıma memnun oldum kurtçuk.
Ben de Pisi.
Aman Pan'ı şaşırtayım biraz. <laughs> Ay.
Neredesin Pisi?
Buradayım. Buradayım.
Neredesin? Allah Allah, sesini duyuyorum ama kendisi yok. Nerede bu Pisi? Pisi, neredeysen çık ortaya. Pisi. Pisi.
Ah, buradayım. <laughs> Yine ne oldu arkadaşım, anlat bakalım.
Evde gitar çalıyordum.
Gitar mı?
Gitar, evet bak, bu bir gitar. Bir çalgı. Üzerinde altı tane tel var. Bu tellerle çalınıyor.
Aa, çok ilginç bir çalgıymış Pan.
Evet, ortasında bir boşluk var. Ses deliği deniyor. Ses buradan çıkıyor.
Ha, çok güzelmiş. Çalsını biraz.
Benim gitarım var altı telli, annem kızar çalınca sesli. Benim gitarım var altı telli, onu çalmak çok çok keyifli, çok keyifli.
<laughs> Haha, çok güzel çaldın Pan. Hemen gitara hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekeyim. <laughs> Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim gitar. Peki sen niye koşarak gelmiştin yanıma?
Heh, devam edeyim. Evde gitar çalarken annem kestane getirdi. Çalmaya ara verdim. Kestaneleri de yerken gitarın üzerine koymuştum. Bir döndüm, kestanelerim yok. Sanırım gitarın ses boşluğuna düştü.
Ee?
Elimi soktum çıkarmak için ama kestaneleri alamadım.
Ee?
Bak sallıyorum, ses çıkıyor. Kestaneler orada. Ama bak elimle almaya çalışıyorum. Bir şey bulamıyorum.
Çok tuhaf. Bir de ben bakayım.
Hmm.
Ama nasıl olur ki bu?
İşte ben de bunun için geldim yanına. Bilmiyorum Pisi.
Ah!
O ne?
Fındık bu.
Guak!
Ödümü patlattın kara karga.
Guak! Senin zaten ödün patlamak için yer arıyor.
Ödüm patlaması ne demek?
Ya çok korkmak demek yani Pisi.
Hey.
Kahvaltı ediyordum. Ağzımdan düştü. Fındığımı alabilir miyim lütfen Guak?
Hmm.
Hmm. Alamazsın kara karga.
Nedenmiş o?
Sanırım o da kestaneler gibi gitarın içine düştü.
Uzatın bana gitarı. Hmm. <laughs> Hay aksi, alamıyorum. Buraya düştüğüne emin misiniz Gak?
Aslında değiliz ama baksana etrafta da yok.
Ben fındığımı istiyorum Gak.
Ben de kestanelerimi. Hmm.
Buldum.
Ne buldun?
Gitarı ters çevirelim. Senin fındığının ve Pan'ın kestanelerinin boşluktan düşmesini sağlayalım.
Ha, of, bak düşmüyorlar Pisi.
Karnım aç benim. Nereye gitti bu fındık yahu? Gak gak gak.
Sana elma vereyim. Aa!
Ne oldu Pisi?
İyi ama benim elmam nerede? Daha az önce buraya koymuştum.
Bu kadarına ben dayanamam artık. Bu işte bir tuhaflık yok mu?
Evet, bu işte bir tuhaflık var gerçekten. Siz duyuyor musunuz?
Aa evet. Sanki birileri afiyetle mideye bir şeyler indiriyor.
Çok yakınlardan geliyor.
Hı?
Aa!
Aa, demek benim fındığımı siz yiyordunuz he?
Kurçuk, siz ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlarım fındık getirdiler. Ben de elmalarımızı paylaşıyorum Pisi. Hep beraber kahvaltı ediyoruz. Şunlara bak. Benim kahvaltımı Ne olacak peki?
Yoksa
Yine ne oldu Pisi?
gitarın içinde de karnı aç olan kurtçuklar kestanenin tutuyor olabilir.
Ha? Gitarın içine de mi kurtçuklar girmiş yani?
Ah kestanelerim! Gitti kestanelerim!
Ağlama Pan.
Ne yapsın peki?
Haydi onlara yiyeceklerimizi paylaşacağımızı söyleyelim ve gitarın içinden çıkmalarını isteyelim.
Çıkarlar mı?
Deneyelim.
Hadi hadi. Elma, fındık ve kestane.
Kestane. Yiyelim mi hep birlikte? Haydi çıkın oracıktan. Paylaşalım beraberce.
Ha, çıkıyorlar bakın.
Ay evet, çıkıyorlar, çıkıyorlar.
Hadi şarkıya devam devam.
Elma, fındık ve
Kestane. Yiyelim mi hep birlikte? Haydi çıkın oracıktan. Paylaşalım beraberce. <laughs> Siz şimdi yiyeceklerinizi bizimle paylaşacak mısınız?
Tabii ki hayat paylaşınca güzel.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Gitara mı? Mızıkaya mı? Flüte mi? Evet doğru, gitara. Harikasınız. Hadi şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir gitar çizin.
Düşyeri T V'yi hiç izledin mi? Düşyeri app'i indir, Pepee'nin hiçbir yerde olmayan yepyeni bölümlerini izle.